Dün gelen bir kız vardı. O kimdi ve nereye gitti bunu biliyor musunuz? Onun hakkında bilginiz var mı? Lütfen bana söyleyin. Onu bir kez görmem lazım. Lütfen, lütfen hemşire.
Hanımefendi, o aile önemli bir aile. Hiçbir detay veremem. Bu mümkün değil, yapamam.
Hayır hayır hayır. Yanlış bir şey yapmayacağım. Sadece hoşça kal diyeceğim. Bir kez görsem yeter. Lütfen bana kim olduğunu söyleyin.
Doktor Kanna, görüyorsunuz kızım daha çok küçük. O çok utangaç. Ne söyleyecekseniz yanımda söyleyin. Onu yalnız bırakamam.
Lütfen bunu anlamaya çalışın. Doğru bir teşhis koymak için onunla yalnız konuşmalıyım. Çocuklar sorunlarını açıkça anlatana kadar ne olduğunu anlamak biraz zordur. Bu yüzden Tara'yla özel olarak konuşmalıyım. Lütfen anlamaya çalışın. Bana güvenip dediğimi kabul ederseniz sorun yok. Yoksa size yardımcı olamayacağım.
Siz hiç merak etmeyin. Ben de burada kızınızın yanında olacağım.
Tamam. Eğer bu işinizde sorun olacaksa bana söylemeyin. Sorun yok, tamam. Belki de böyle olmalıdır. Size çok teşekkür ederim. Sağ ol. Durun.
Size sadece şunu söyleyebilirim. Bu kızın randevusu vardı. Doktor Kanna'nın odasında.
Aa, yani o, o, o kız burada mı?
Evet.
Te- teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. Ben, ben...
Siz merak etmeyin. Hiç sorun olmayacaktır.
Ben burada bekliyorum. Ama acele edin. Ne oldu anne? Niye beni arıyordun ki?
Omi, az önce haberlerde gördüm. Cabalpur'a doğru bir fırtına geliyormuş. Yani Tara'yı al da eve gidelim oğlum.
Fırtına mı? Git, arabayı getir. Hadi anne.
Bu en sevdiğin bebek mi kızım? Baban mı verdi bunu sana? Hı?
Bana bunu peri annem verdi. Bu hastanede.
Bir şeyi çok merak ediyorum Tara. Bana söyler misin en çok ne yapmayı seviyorsun?
Ben en çok dışarı çıkıp diğer çocuklarla oynamak istiyorum. Ama babam diyor ki dışarıda hasta olurmuşum. Bu yüzden babam bana izin vermiyor.
Siz burada mıydınız?
Ben o, o kızı bir kez görmek istiyordum. O içeride mi?
Evet ama muayene oluyor şu an. on on beş dakika daha sürer. Ondan sonra eğer babası izin verirse o zaman görebilirsiniz. Sorun olmaz.
Tamam. Ben gidip babasından hemen izin alayım. O nerede peki?
E şimdi buradaydı. Birazdan gelir. Peri anne siz misiniz yoksa?
Aa, e, evet. Size benden mi bahsetti?
Aslında ben de babasına sizi bulmasını söyleyecektim. Efendim, babası dışarıda değil, bir yere kadar gitmiş.
Hı? Sorun değil. Döndüğünde ona bir şey söylemeni istiyorum. Biz bahçedeyiz.
Vay canına, bahçeye mi çıkacağız?
Evet, şimdi bahçeye çıkıyoruz.
Muayenesi bitince onu tekrar göreceğim. Evet, göreceğim onu.
Bütün çalışanların ve hastaların dikkatine. Büyük bir fırtına çıkabilir. Lütfen hastanede kalın ve dışarı çıkmayın.
Ne? Doktor Kanna Tara'yı dışarı mı çıkardı?
Evet.
Fırtına çıkacağından haberi yok mu? Tara'yı onunla bırakamam. Çok yaramazdır. Elini bırakıp kaçar. Ya fırtınada bir şey olursa?
Bakın, on dakikaya dönerler, bir şey olmayacak.
Doktor Kanna kızımı nereye götürdü söyleyin hadi.
Nasıl hissediyorsun kızım?
Çok eğleniyorum.
Kızımı nasıl dışarı bu pisliğin içine çıkarırsınız?
Bay Omkar, kendinize gelin.
Asıl siz kendinize gelin. Önce soruma cevap verin. Kızımı dışarı çıkarmanıza kim izin verdi?
Siz nasıl bir babasınız? Kızınızın dışarı çıkmasına izin vermiyorsunuz. Başka çocuklarla oynayamıyor. Neden böyle? Biliyor musunuz? Bu ona iyi gelmiyor. İşte bu yüzden hasta. Bakın dışarıda ne kadar mutlu. Dışarı çıkmak yasak, oynamak yasak, her şey yasak. Peki nasıl büyüyecek?
Şimdi de kızımı nasıl büyüteceğimi mi söylüyorsunuz? Onun için neyin iyi, neyin kötü olduğunu siz mi bileceksiniz?
Hangi cüretle bana kötü bir baba dersiniz? Kızımın aklına bunları mı sokmaya çalışıyorsunuz? Bizi ayırmak mı istiyorsunuz?
Baba, doktor iyi bir insan. Onunla kavga etme.
Bay Omkar, güçlü biri olabilirsiniz ama evinizde. Burada onun doktoru benim. O yüzden sesinizi hemen alçaltın.
Siz onun doktoru olabilirsiniz ama ben de babasıyım. O yüzden siz sesinizi alçaltın.
Bay Omkar, lütfen sakin olun. Doktor Khanna bunu kızınız için yaptı.
Bakın doktor, bize ders vermeyin. Buna hakkınız yok. Kız bizim. Peki siz kimsiniz? Hiç kimse. Hiç kimse.
Biz hiç kimse değiliz, doktoruz. Yardımımızı siz istediniz.
Evet. Nasıl yardım ettiniz görüyoruz.
Benim hatam. Kızımı hiç getirmemeliydim buraya. Duymadınız mı? Fırtına geliyor. Bu durumda kızımı dışarı çıkarıp kendinize doktor diyorsunuz.
Fırtına daha gelmedi Bay Omkar.
Gelene kadar bekleyecek miydiniz?
Bu o kız. Te- Tek başına nereye gidiyor böyle?
Omi, boş ver oğlum. Tara'yı al. Eve gidelim hadi.
Gel Tara. Tara?
Tara?
Tara!
Amca kamyonu durdur. Amca kamyonu durdur. Amca lütfen kamyonu durdur. Peri anne lütfen bana yardım et. Lütfen yardım et bana.
Kamyonu durdur. Arkada bir kız var, dur.
Amca lütfen dur artık. Ben babama gitmek istiyorum.
Dur!
Tara, Tara nerede? Şimdi buradaydı. Sana gözünü ondan ayırma dedim anne. Nasıl sürekli böyle dikkatsiz oluyorsun? Tara nerede?
Bu, bu, bu doktor yüzünden oldu işte.
Hanımefendi, başkalarını suçlamanın zamanı değil. Kızı arayalım.
Tara!
Amca lütfen kamyonu durdur. Amca kamyonu durdur.
Amca lütfen kamyonu durdur artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.